Medya Mağaza nokta com kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere TikTok uygulaması için özel olarak üretilmiş kullanışlı bir uygulamayı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Medya Mağaza nokta com sitesinin sunmuş olduğu TikTok para hesaplama hilesiyle dilediğiniz TikTok kullanıcısının canlı yayın açarak bugüne kadar ne kadar para kazandığını görebilirsiniz. Evet, şifresiz ve güvenilir bir uygulama olan TikTok para hesaplama uygulaması sadece Medya Mağaza sitesi üzerinden gerçekleşmektedir arkadaşlar. TikTok para hesaplama uygulamasının kullanımı son derece basittir. Öncelikle hilemizi size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Öncelikle bu bölüme toplam TikTok gelirini görmek istediğiniz kullanıcının kullanıcı adını başında et işareti ile yazıyoruz. Ve ardından sorgula butonuna basıyoruz arkadaşlar. Sorgula butonuna basmadan önce yukarıda belirtilen sürenin dolmasını beklemeniz gerekmektedir. Şurada gördüğünüz gibi kırk iki saniye yazıyor arkadaşlar. Ee, burası çok önemli arkadaşlar. Süre dolmadan butona basmanız durumunda sorgu ekranı açılmayacaktır. Bu sebeple sürenin dolmasını beklemelisiniz. Süre tamamlandıktan sonra sorgula butonuna basarak ana sayfaya yönlendiriliyorsunuz. Burada kısa bir süre bekledikten sonra önünüze sonuç ekranı açılacaktır. Ben size deneme amaçlı hemen göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde bir kullanıcı adı yazıyoruz ve mutlaka başına et işaretini geçiriyoruz ve sorgula diyoruz arkadaşlar. Sorgula ekranına bastıktan sonra bu bölüm açılıyor. Eğer girmiş olduğunuz kullanıcı bugüne kadar canlı yayın üzerinden hiç para kazanmadıysa gösterilecek bir sonuç bulunamadığı için ekran, ekran sonucu gelmeyecektir arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi ben kullanıcı adını rastgele yazdığım için böyle bir kullanıcı yok ve bu sebeple ekrana gelmiyor. Ama siz kendi hesabınızı ya da başkalarının hesabını yazarak ne kadar para kazandığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, TikTok para hesaplama hilesiyle kazanç hesaplamak işte bu kadar basit. Siz de merak ettiğiniz kişilerin kazancını sorgulamak için ücretsiz ve şifresiz olan hizmetimizi hemen kullanabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmına sitenin linkini bırakıyorum. Linke tıklayarak siteyi ziyaret edebilir ve kazanç hesaplamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.